Emre! Çık dışarı! Neydi o babanın tavırları? Bana bak bana. Büyüğüm dedim. Ortağımız dedim. İnsanların içinde özellikle de Zeynep'in karşısında tartışmayalım istedim. Ama babam böyle saçmalamaya devam ederse büyüğüm filan dinlemem.
Ne yaparsın ha? Şimdi babamı mı tehdit ediyorsun? Haddini aşma, sonu kötü olur.
Bana bak Emre. Babanı ikna edeceksin. Zeynep için değil babanı. Bütün dünyayı karşıma alırım. Eğer baban yüzünden Zeynep'in gözünden tek bir damla yaş akarsa babam bunun bedelini çok ağır öder.
Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun lan?
Tehdit etmiyorum. Uyarıyorum. Eğer tehdit etmek istersem emin ol bu kadar sakin olmam.
Aşağılık bir pisliksin.
Güzel. İltifat faslını geçtiğimize göre konumuza gelelim. Şimdi sen babanı ikna edebilecek misin onu söyle bana.
Babamı vazgeçireceğim ama senin için değil. Zeynep için.
İyi.
Bana bak. Bir daha beni ya da sevdiklerimi tehdit etmeye kalkarsan, haddini bir milim daha aşarsan, yemin ediyorum tehdide gerek kalmadan alırım o canını.
Güzel. Herkes birbirini anladığına göre Bora gider.